Yaşamın özü kimde? Hayatın anlamı nedir? Kendimizi hayatın neresine koyup da yaşamaya çalışıyoruz? Güzelliklerin tadına varmak uğruna savrulurken, birilerini mutlu etme telaşında kendimizi bulamıyoruz yerdeki hazan yapraklarının arasında. Ne istemiştim yıllar önce kendi adıma ya da ne istiyorum şimdilerde kendim için? Artık anlamı ya da önemi var mı? Ne derseniz deyin, ne yaparsanız yapın, suyun akışını değiştirmek mümkün değil. Sadece kaybetmeyi öğreniyoruz ve bu yenilgilerden ders alıyoruz, güç topluyoruz ve yeni yenilgileri güler yüzle karşılamaya çalışıyoruz. Neden mi? Çünkü yaşamak sonsuz bir orman. Her ağaç bir kır çiçeğini saklıyor gölgesinde. Tökezlediğimiz her taşın altında bir minicik uçuç böceği size bakıyor merakla ve hiç bitmiyor bu döngü. Görmek, anlamak ve sevmek. Budur yaşamın özü. Her nerede ve kiminle yaşarsak yaşayalım, içimizdeki umut kıvılcımını hep ama hep canlı tutabilmeliyiz. Gülen gözlerimizin ardındaki ruhumuzun buna ihtiyacı var. Ve bizim sevincimizden etkilenecek nice nice canlar var. Serap Hoca.